Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatası açılışı yapıyoruz. Burada Dubai çikolatası var. Ben şimdi hemen şuradan açacağım. Evet, şimdi paketini açınca ilk şöyle bir çıkıyor. Ondan sonra bunu şöyle şu paketinden de çıkarayım. Evet arkadaşlar, şu anda buradan böyle çıktı. Bir de güzel görünüyor. He. Şimdi tadım testi yapacağım. Daha çok böyle tadım testi videolarına gelmesi için abone olup like atın. Tatayım. Hmm. Hmm. Evet. Yani gayet de güzel. İdarelik bir çikolata. İçi de böyle gördüğünüz gibi kadayıflı ve fıstık ezmeli. Onun üzerinden sekiz veriyorum. Hadi bay bay.